Ayhan Bora Kaplan davasında sevgili izleyiciler, Ayhan Bora Kaplan davasında bunu daha önce anlatmıştık size. Bugünkü kapak konumuz aynı zamanda banka kredisiyle mafya kurmuşlar arkadaşlar. Yani düşünün, 550 milyon TL Halkbank'tan fazla kredi almış. Arkadaşlar bu ülkenin topraklarında organize suç örgütü lideri, Ankara'nın baronu aslında olan 15 Temmuz'un kahramanlarından mesela Ayhan Bora Kaplan'ın sizce 15 Temmuz gaziliği var mıdır? Merak ettim. 15 Temmuz gaziliği var mıdır mesela? Bir kenara yazmak lazım. Şimdi Kaplan'ın eşi, sevgilisi, eniştesi ve adamlarının hesaplarındaki para transferlerini inceleyen MASAK, 4 yıl boyunca harekete geçmemesini eleştirmiş. MASAK'ın 4 yıl boyunca bu hesapları incelemesine rağmen harekete geçmemesi ve resmi işlerde yakalanabilecekken yakalanmamaları, gerçek servetin küçük kısmını o hesaplarda tutmaları, büyük bir skandal ise suç örgütünün kara para akladığı şirketlerinde ortaya çıktığını Timur Soykan ayrıntılı bir şekilde anlatıyor. TMSF tarafından el konulan 31 şirketten biri Ay Yıldız Tünel Ekipmanları İmalatı Mühendislik Sanayi ve Ticaret AŞ. Bu şirketin sahibi Ozan Can Yıldız görünüyor. Ozan Can Yıldız sosyal güvenlik kayıtlarında inşaat işçisi, büro işçisi, pazarlama uzmanı olarak kayıtlı ama şirketin sahibi aynı zamanda. Ayhan Bora Kaplan'a çok yakın bir isim. Ayhan Bora Kaplan'ın kullandığı 06 Ayhan Bora Kaplan plakalı lüks otomobilin satışları bile onun adıyla yapılıyor. Bu otomobilde Ayhan Bora Kaplan silah yakalatmış ve suçu Ozan Can Yıldız'ın kardeşi üstlenmişti. Ozan Can Yıldız'a ait görünen Ay Yıldız Tünet AŞ'nin sürekli nakit parayla sermaye arttırımı yapması, MASAK sermaye arttırımının kara parayla yapıldığını ise yeni uyanması. 2017 yılında para transferlerinde 11.843 TL para girişi olan şirket 2023 yılında sevgili arkadaşlar 6 yılda şahlanıyor. 1 milyar 748 milyon 961 bin TL para girişi oluyor arkadaşlar. Yaklaşık 2 milyar TL para girişi oluyor ve MASAK'ın hiç dikkatini çekmiyor. 2023 yılında 1 milyar 127 milyon 206 bin lira para çıkışı oluyor. MASAK yine fark etmiyor. Ama sevgili arkadaşlar bu şirketin kara parası var. 2 milyara yakın hesabı var. Bir de Kamu Bankası'ndan kredi alıyor. Yani bu ülkenin istihbaratı uyuyor. 550 milyon TL kredi veriyor Halk Bankası Bu Ayhan Bora Kaplan'ın aslında kendi şirketi olan taşeron bir ismin kayıtlı olan bu şirkete kredi veriyor. Ve sevgili arkadaşlar, şimdi 2021-2022 yıllarında 25 tane kredi verilmiş. Halkbank bu şirkete 25 kredi vermiş. Kamu Bankası'ndan, yani Halkın Bankası'ndan mafyanın şirketine verilen toplam kredi miktarı o tarihte 480 milyon 515 bin lira. Sonra tek seferde sevgili izleyiciler 1 Haziran 2022 tarihinde 150 milyon daha kredi verilmiş. Üstelik Ay Yıldız Tünel AŞ'nin bu kredi karşılığında Desolar 7 Limited şirketinin hisselerini rehin göstermiş. Ya şimdi şunu söyleyeyim. Bu ülkede arkadaşlar tuz kokmuş. Halkbank bu iddialarla ilgili demiş ki bahse konu şahıs veya ortağı olduğu şirketlere belirtilen tutarda ve teminatsız kredi kullandırımı söz konusu dahil değildir. Eski bölge yöneticimizin görev değişiminin söz konusu işlemlerle hiçbir ilişkisi bulunmamaktadır. Ancak MASAK raporu Halkbank'ın Ayhan Bora Kaplan'a verdiği kara para akladığı şirketlere en az 550 milyon 510 bin lira kredi verildiğinde ortaya koymuş. Halkbank neden Kubilay Özdel'e sahip çıkıyor buna rağmen? Çünkü sevgili arkadaşlar, ona sahip çıkmazsa olay üstü kar topu gibi büyür, bakana kadar gider, ilgili bakana kadar. İlgili bakana kadar gidince aradaki komisyonlar ortaya çıkar. Hatta bu organize suç örgütünün şirketlerine bilindik ya da bilinmedik siyasetçiler de ortak mıdır diye insan merak ediyor. Merak ediyor. Yani merak etmek iyidir. Tabii merak edince başınıza iş gelir ama yine de siz merak edin. Tülay diyor ki biz istesek vermezler. Vermezler tabii. Ali Hocam selamlar. <clears throat> Hangi birisini sayarsanız biz duyduğumuz zaman ağızlarımız uçukluyor da kendileri bilmiyor mu? Ayhan Bora Kaplan gözden çıkarıldığı için bunu millete duyuruyorlar. Diyor ki Gülşen, çok sıkıldım, siyaset gündemleri çok yoruyor ve çok gergin oluyorum. Kızımı dinleyip biraz ara vereceğim. Psikolojim bozuldu bu programlarda.